Uy. Oha! Abi oradan dönmek biraz sıkıntılı. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forza beş oynuyoruz. Forza beşte biliyorsunuz ki ne oynamaya başladım. Daha önceden oynamadım ama bugün dediğim gibi indirdik, oynamaya başlayacağız kardeşlerim. Şunu söyleyeyim size arkadaşlar, Forza beş en yüksek fiyatta aldığın zaman sana bedavaya araba veriyor. Kaç tane araba verdi bana. Şimdi araçlarımı da size göstereyim arkadaşlar. Ve kendim de şanslı çarkta çevirerek kendim de çıkardığım arabaları var burada arkadaşlar. Ama dediğim gibi araba veriyor birkaç tane. Öncelikle şunu söyleyeyim, dokuz yüz yirmi üç, evet dokuz yüz, yani otomatik kullanıyorum. Elimde sıkıntı var olduğu için kullanamıyorum şeyi şu anda. O yüzden kullanamıyorum. Şimdi böyle kullanacağım. İlerleyen zamanda parmakla iyileştikten sonra teste kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle burada size oyunun en hızlı arabasını göstereceğim. Ne kadar hızlı olduğunu sizler de göreceksiniz ama modifiyesiz hızlı. Bak arkadaşlar, modifiye yap. Önce hızlı halini ben size göstereceğim kardeşlerim. Öncelikle dediğim gibi araştır değiştir kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar görüyorsunuz, şu arabayı bana verdi kendisi. Görüyorsunuz. Bana kendisi verdi. Şunu bana verdi arkadaşlar. Şunu ben çarktan çıkardım. Bunu da çarktan çıkardım. Bu da çarktan çıkardım. Bakın arkadaşlar, şunu verdi. Özel bir araba var. Bilmiyorum. Forza sürümü özel diyorlar arabaya. Ondan sonra bunu çarktan çıkardım. Bunu Forza beş verdi arkadaşlar. Şunu ee, çarktan çıkardım. Şunu Forza beş verdi. Alttaki mavi Forza beş verdi. Şunu da Forza beş verdi. Bunu da öyle. Bu da öyle. Yok, bunu ben kendim çıkardım. Bunu da Forza beş verdi arkadaşlar. Şunu da Forza beş verdi. Bunu kendim satın aldım. Çünkü size herhangi bir şey veriyor arkadaşlar. İstediğiniz pahalı, en pahalı arabayı, hangi arabayı almak istiyorsanız alın. Ben de oyunun en hızlı arabasını aldım arkadaşlar. Modifiyesiz şekilde hızlı araba diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar birkaç tane araba var ve bu arabaları dediğim gibi bakın mesela bunu da Forza beş verdi. Yani dediğim gibi far- farklı farklı arabaları aldık arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle arabamızı değiştirip yarış kısmına gireceğiz. O arabayı deneyeceğiz. Dediğim gibi oyunun en hızlı arabası modifiyesiz şeklinde en hızlı. Bunu gene söyleyeyim arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın abi. Neden e, hızlı hızlı deyip duruyorsunlar? Bakın arkadaşlar, şu arabayı görüyorsunuz. Wow. Bak adam uçtu uçtu. Direkt çakar, bak kendisi yaptı, ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Direkt kendisi yaptı, attı öyle. Neden öyle yaptı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yola çıkalım. Bazen böyle coşuyor direksiyon. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Bir kez oynadığım için direksiyonda.
Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp left. In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left. In four hundred meters, turn sharp left.
Çok kötü basıyor ya şu an. Kaç basıyor? dört yüz kırk. Oy!
Turn sharp left.
Şeye bakarken konu, konuşayım mı ne yapayım bilmiyorum ama dediğim gibi araba çok hızlı.
In one hundred meters, turn sharp left.
Bakın arkadaşlar, aşırı derecede hızlı.
In four hundred meters, turn sharp left.
Wow.
Turn sharp left. In four hundred meters, turn sharp left. In two hundred meters, turn sharp left.
dört yüz, dört yüz on beşi gördüm arkadaşlar. Pardon, dört yüz kırk beşi gördüm.
In one hundred meters, turn sharp left.
Kenara baktığım zaman kaza edeceğimi düşünüyorum.
In one hundred meters, turn sharp left.
O yüzden bakıyorum fazla.
In four hundred meters, turn sharp left. In four hundred meters,
Evet arkadaşlar, şimdi şunu da size söyleyeyim. Mesela e, bu arabayı hızlandırmak istiyorsunuz veya daha hızlı yapmak istiyorsunuz. Burada yarışarak arabanızı hızlı yapabilirsiniz. Yani bu kadar hızlı giderek yarışarak hızlı yapabilirsiniz. Öncelikle dediğim gibi şöyle göstereyim arkadaşlar size. Araç uzmanlığına geldiğiniz zaman şuradakileri yükselttikten sonra aracınız çok çok hızlı gidecek. Arkadaşlar öncelikle bakın, mevcut puanım on dört diyor, ücret diyor yirmi beş diyor. Yani yirmi beş yapıp bunu alacağım. Ondan sonra bunları açtıktan sonra bu araba belki beş yüzde bile görecek arkadaşlar ilerleyen zamanda. Bakın şimdi tekrar söylüyorum kardeşim. İçten söylüyorum bu sefer de. Orada vurdu. Orada o vurdu arkadaşlar, gelemez. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar baya güzel ama kazmalar da çok var. Baksana mahvetti. Bunlar online adamlar işte. Olsun. Oy. Oy, oy.
Çok fena gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı şu anda. Bir yere vursak var ya bitirecek bizi. Bakın yukarıdaki sarı yazıları görüyorsunuz kardeşlerim. Onlar X P'dir. Dediğim gibi o puanları üretiyor. O gösterdiğim size puanları üretiyor. Ve daha hızlı olmanızı sağlıyor. Artı gerçekten arkadaşlar mükemmel bir araba. Muhteşem bir araba. Ben bayağı sevdim Forza beşi. Forza beş bayağı harika yapmış her şeyi ama dediğim gibi bir fiyatı biraz pahalı. Ben e, beş yüz olanı aldım arkadaşlar. Dediğim gibi fiyatı bayağı pahalı kardeşlerim. Biraz daha uygun olabilirdi aslında. Şimdi kenara geçeceğiz. Bu puanlar sıkıntı olmasın diye kenara geçeceğiz arkadaşlar. Aldık mı puanları? Aldık büyük ihtimalle. Bakalım kaç orası. Girelim. Araç uzmanlığına girelim. Halen on dört, yavaş yavaş yükselecek burası. Karşıya geçeceğim de. Azmalar var vuruyor abi, o yüzden yavaş yavaş yarış. Birisini yarışa mı davet etsek? Bakalım nasıl yapacağız. Tuttum nedense bilmiyorum, bakalım. Ben bir davet atmayı deneyeceğim.
Okay, Antoine, you've just challenged a driver to a head-to-head.
Evet, buna bir davet attık bakın arkadaş. Arabayı mahvetmiş adam ya. Sen git gel, ben geliyorum şimdi. Şimdi geliyorum abisi.
Turn around when it is safe to do so.
Oh! Oh! Direksiyon birden elinden kayarsa buraya kadar fırlatıyor kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Direksiyon elinizden fırlarsa buraya kadar maalesef.
Direksiyon ayarını hala çözemedim. Bilen arkadaşlar varsa bize ulaşabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı arabayla bana vurdu beni. Yavaş yavaş yükseltelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıkıntılı abi bu işler. Bakın arkadaşlar, puan kasıyorum gördüğünüz gibi. Uy. Oha! Abi oradan dönmek biraz sıkıntılı biliyor musun yani? Bu adama nasıl çarpmadım ben de onu şaşırdım. Normalde çarpmam lazımdı. Merhaba, puanı kaybetmek istemiyorum. Frene bastım. Fren çok sert abi, basmıyor kolay kolay. Bakalım ne olacak. Fren çok sert abi, basmıyor. Burada kırdık kırdık kırdık. Türk o ha. Sena iki diyordu. Türk o. Uy uy, ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Paramparça ediyorlar piyasada. Baya mükemmel bir araba. Av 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 gitti. Gitti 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 gitti. Direksiyon nasıl oluyor? Uy, kıl payı kurtardık. Kıl payı kıl payı kıl payı. Uf, bayağı iyi kurtardık orada ama. Bayağı iyi kurtardık arkadaşlar. dört yüz ellileri falan görüyoruz arkadaşlar. Şimdilik yükselttikten sonra beş yüzü göreceğiz arkadaşlar.
Kaza edeceğim diye çok korkuyorum bu arada. Çünkü bayağı puanım var. Kenara geçelim bari, birileri gelip bize vurmasın. Puanlar gider abi. Puanları aldık mı? Aldık galiba. Arkadaşlar bakın, aldığımız puanlar nereye gidiyor onu da size göstereceğim. Bakın size göstereceğim. Aldığımız puanlar dediğim gibi şuraya geliyor. Araç uzmanlığına geliyor. Bakın mesela burası on dörttü. Şu anda kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burası on yedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Forza beş videoları gelmek istiyorsanız like atma, ücretsiz bir şekilde destek çıkmak istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar destek çıkan butonuna basabilirsin. Yani neymiş butonumuz? Abone ol, yorum at. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.